Bayanlar ve baylar, tekrardan selamlar. Call of Duty Ghost ikinci bölüm ile Riley ile beraber devam ediyor. Evet. Bizim ufak kuçu kuçu Riley. Abi çok tatlı değil mi ya? İnanamıyorum.
Stand by.
Bekle. Tamam, bekliyorum. Bak şu komut geldiği zaman askeriyede her zaman bir bekleyeceksin, duracaksın.
Easy, Riley.
Temkinli yaklaşacaksın. Oğlum. Ha?
What's left of it, anyway.
Yerim seni. Dur bakayım. Çok tatlı lan köpek.
Come on, let's keep moving.
Bizim, bizim şey ya.
Stalker six, this is Viking Actual.
Ee,
We are en route to target location. How copy?
garip garip.
Solid copy, Viking.
Tamam.
Be advised, recent reports indicate lots of enemy movement in that area.
Arka sokaklarda yok mu işte?
We're on a schedule here, so get that intel and get out fast.
Garip kont. Bizim meşhur garip kont kanka.
<laughs> Roger that.
Tamam, buradan kimse yoksa. O siktir.
Clear.
Manzaraya bak abi.
Hey, check it out. Never thought I'd see this thing again. Guess that means we should keep moving on.
Baksana abi şuna. Parçalar falan düşüyor. Yıkılmış. Bütün koca şey obruk açılmış.
Watch your step over here.
Dur bir be.
Shit, whoa.
Oy. Çok tehlikeli. Yemin ediyorum çok tehlikeli.
All right, just a truck.
Koca bir obruk açılmış abi. Şşş, tamam.
Sounds like trouble.
Sesi yankılandı, duydunuz mu? Açıklık var ya. Köpeğin sesi yankılandı.
Logan, sync up with Riley.
İnce detay güzel olmuş bak. Hoşuma gitti bu arada.
Sync on Riley. Here we go.
Riley'e bağlanma.
The vest is synced with your camera feed.
Oha.
It'll help guide him. Where you want to go, he'll follow. Scan around for a bit.
Köpeğe çelik yelek yerleştirmişler bu arada.
I see two tangos ahead. Let them separate.
Bırak dağılsınlar, tamam. Ha, tek tek avlayacağız.
The closer one, take him out first.
İyice dibine yaklaşıp Q'ya basacağız.
Nice. Huh, where'd the other one go? See if you can get his... There he is. I'll take this one. All right, Logan. Have Riley search the houses. We don't want any stragglers.
F ile havlayacağız. Şaka gibi kanka.
Hang on. I got a sniper on the balcony. He's mine.
Ay çok iyi.
Okay, take the guard first.
Bu bir. Brrr. Saldır oğlum. Tut oğlum. Ay.
All clear. Good boy, Riley.
Boy, good boy. <laughs> Abi çok iyi bu arada.
Sounds like more inside. Stack up.
Geldim. Ha, üç iki bir mı yapıyoruz?
Riley, search.
Köpeği içeri soktum. What the f- Ananı avradını satayım. Abi çok iyi.
Clear. On me.
Abi bak tek köpek var ya, iki, üç, dört kişiyi dışarı çıkardı.
Contact ten meters. Contact front! Man suppressing fire.
Tamam. Abi tek köpek dört kişiyi nasıl... Tek köpek dört kişiyi nasıl dışarı çıkarabiliyor? Ben aklım almadı. Hepsi ya köpek ananı avradını.
This is definitely the place. Stalker six, we got something here.
Bazen bir friendly fire görebilirsiniz.
Looks like they're digging through some wreckage.
Ee, onun için kusuruma bakmayın.
What do you mean?
Önüme geçiyor.
What kind of wreckage?
Ben bir şey yapmıyorum. Saldır bakayım.
Not sure.
Tut oğlum. Yakala yakala.
It's guarded, but we're gonna push through.
Oynayacak o seninle. Oynayacak.
Contact dead ahead.
Aferin. Aferin. Oyna- oynamak istiyor.
Give me some covering fire.
Aferin. Aferin. Tut oğlum onu. Ben hiç uğraşmayayım. Şurada mermi değiştireyim. Evet, tutamadı çünkü köpek
Eyes on target. Window. To the left.
köpek mermi altında kaldı.
He's down. Cover me.
Viking one, we're getting reports of large enemy movement just ahead of you. If you hurry, you should be able to intercept them.
Tut oğlum onu.
Roger that. Let's move.
Yakala yakala yakala. Yakala oğlum onu. Yakala. Aferin. Bazen bug'lı çalışıyor ama olsun, çalışıyor yine.
Contact ten meters.
Bazen bir bug olabiliyor yani.
Tamam. Buradan aşağı. Aferin oğluma. Köpeğe çelik yelek giydirmiş bak. Adamlar akıllı bro. Aa, kayıyoruz. Köpek de kayıyor mu? Yok, köpek yavaş. <laughs> Abi Riley'e bak.
Tracks are fresh.
Bak böyle patisinin üstünde iniyor.
Looks like they went this way.
Allah'ım yarabbim. Yavaş yavaş iniyor böyle. Yavaş yavaş böyle kaymıyor bizim gibi köpek de. Patileriyle sıkıca iniyor yani. Gel oğlum gel. Abi köpek yani.
Vehicles incoming. Shift right. Easy, easy. Let 'em pass.
Eğil eğil. Gel gel küçük küçük.
Perfect.
Bırak geçsinler. Bizi görmüyorlar zaten. Gel. Gel oğlum. Oğlum öyle bir eğitim vermişler ki köpeğe.
Hang on.
Köpeğe öyle bir eğitim vermişler ki abi.
Straggling on the right. Two o'clock.
Sağ tarafta sağ tık yönel.
Take him out.
Tamam şu. Köpeğe komut vereyim. Harika.
Good boy, Riley. Stay low. Follow my lead.
Burası yalnız kalabalık bu arada.
Jackpot. Stalker, we're seeing a massive enemy camp ahead. Moving to investigate. Stick on Riley. Here we go.
Ha. Yine Riley'e bağlanacağız abi. Yine yine köpekle devam ediyoruz.
Okay, lots of enemy movement here, so let's take this nice and slow. Scout around, see if you can find anything.
Yani yüz metre ileri gideceğiz herhalde.
Remember, move slow and keep Riley hidden in the grass.
Şşş.
This should work.
Uf.
Tango down.
Boğazından boğazını koparıyor ya bir de. Harika değil mi?
Okay, we're in. Let's find out what's going on here.
Şunun geçmesini bekliyorum. Şu geçsin, ona saldıracağım zaten.
Nice. Okay, we're moving up.
Şşş. Yok bir şey.
Good kill.
Good kill, good kill. Birazcık geri geleyim. Abi köpeği kontrol ettiğimize inanamıyorum ya. Çok güzel bir şey bu arada. Bırak yandan geçip gitsinler.
The guy on the trailer. You see him? Zoom in. Let's see what's going on.
Bu kim?
Hey, you see that guy's mask?
Well, well.
Rock.
So nice you could join us. Rourke, what's the matter? You look like you've just seen a ghost. You won't get anything from me. Well, that's too bad then.
Abi az siktir.
Nah, you didn't think it was going to be that easy, did you? Oh, no, no. You and me got a lot of catching up to do.
Bir an var ya vuracak sandım.
Move everything to Firebase Charlie, including him. Operation Homecoming will proceed on schedule.
Firebase Charlie. Operation Homecoming.
Viking, what's your position? You boys better double time it or you get left behind.
Operasyon eve dönüş.
Roger that, we're on our way. Marking the rally point now. Get Riley out of there. We'll regroup at the exit.
Şunu öldürsem mi lan? Çok içimde kalır. Vurr.
He's down.
Geberdi.
Good boy, Riley.
Çok çok içimde kalırdı onu öldürmezsem bu arada.
Let's move.
<laughs> Abi çok güzel bir his değil mi ya?
Stalker six, we're headed to your position. Don't start the party without us.
Köpekle öldürüyoruz. Yemin ediyorum harika bir şey. Abi üstünden bilgi topladık. Hem de bir köpekle.
Riley, slow down!
Aklını alabiliyor mu? Benim alamıyor yani.
What's this dog up to? Riley, heel!
Köpek ne yapıyor? Riley koşturuyor şu an.
Whoa, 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 slow down. Something isn't right.
Sağ tarafta bir şey yok.
What's wrong, boy?
Orada bir şey duyuyor şu an.
Oh, shit.
Hayda. Siktir.
I got it.
Ananı avradım. Aman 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 aman. Basıyorum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Helal lan Riley. Şşt. Bırak lan köpeği. Riley iyi misin oğlum? Siktir. Ay. <laughs> Kurtlarla güreştik.
You look lost.
Kuzularla cebelleştik.
Not lost. Looking for you.
<laughs>
Captain America.
Eyvallah birader.
All right.
Bunlar bizim ekipten herhalde.
I believe you have something for me.
We came across some feds moving a guy to Firebase Charlie. You one of yours?
Yeah, Ajax. All right, we don't have a lot of time.
A J X.
You can stick with us, but you do what I say when I say it. Understood?
Tamam.
Yes, sir.
Hayatımızı kurtardığın için kural koymana gerek yok yani. Bu ne otoriter bir düzen amına koyayım. Harbiden adam hayatımızı kurtardı diye çok otoriter bir insan çıktı birader. Ben ne dersem o olacak. Şu kuralı koyuyorum. Şunu yapıyoruz. Şu şöyle, bu böyle.
Hang on. They've taken off.
Cephane yok bunda.
Right on schedule.
E tabi on yıl geçtiği için yani dünyada kıyamet kopmuş. on yılda geçmiş. Oo, denizaltı mı lan o? Allah, denizaltı. Ama mini bir denizaltı. O kadar büyük bir şey değil bu arada. Aynen. Küçük bir denizaltı.
Got some stragglers on the road. Could be trouble.
Okay, Keegan, post up and keep us covered. Walker, boys are with me. Okay, Keegan, kick us off.
Got eyes on target. Hostile down.
Oğlum bunlar ne oldu bir an?
Contact
She's down. Target down.
Kim sıkıyor oradan göremiyorum ki.
Got a visual. Target neutralized.
Got a target angle. Cover me.
Bu bizimki. Kaldır oğlum ona.
Covering fire.
One minute, one minute.
She's down.
Move up! Top of the hill! Let's go!
Mükemmel. A W P ile koyarım çocuğu. D yüz on beşmiş yalnız bunun adı. A W P değil. Olsun, biz oyuncular A W P diyoruz genelde.
Keegan, take point! Get us headed toward the stadium!
Stadyumda. Tamam.
Ajax doesn't have long.
Ulan, ulan Riley. Ulan Riley. Güzeldi, güzeldi. Bakalım burada bizi ne bekliyor.
They emerged from the shadows and vanished into sunlight.
Gölgelerde ortaya çıktılar.
Outside the wall, their reputation lingered over no man's land like a shroud of fear, a weapon far more effective than brass or steel.
Zaten e, Ghost'un tanımı, yani hayaletin tanımı burada e, Amerikan Özel Kuvvetleri'nde bir nevi özel bir birlik.
Merrick and Keegan, these were the men Dowd had spoken of, the ghosts, and someone dared to go against them.
En özeli yani.
They were headed to San Diego, Federation territory, to find their man Ajax.
Yani genelde e, üst komutadan me- mesela emir almazlar böyle insanlar.
Ghosts. We'd only imagined them. Now, we were determined to be one of them.
Ölürlerse ölürler mesela. Destek kuvvet gelmez bu tür insanlara. Nasıl hayatta kalınacağını biliyorlardır zaten.
All right, remote sniper's online.
İşleri bozma.
Scan around. We need to get eyes on Ajax.
Oo, keskin nişancı.
Enemy patrols. Keep searching.
No sign of him on the right.
He's not on the field.
Nerede lan o?
He's not on the left side. More patrols. No sign of our boy, though. There, twelve o'clock. Zoom right there.
Aa, bu, bu galiba.
Zoom in. That's it. That's our boy.
Ajax buldum. Vurayım mı orospu çocuğunu? Keskin nişancı tüfeği yerleştirmişler ama mermi yok herhalde. Yüklenemedi diyor. Hayda.
They're moving and we should go now.
We're going in there. What about backup?
Why do you think you're here?
Onu götürdüler.
Convoy incoming.
Grab that grenade launcher. Pick your shots carefully. We'll have to trigger him to detonate.
Aa. Bombaları uzaktan kumandayla patlattı. Ee, bak, e, konuşamam, patlatacaklar.
Here they come. Tag the trucks.
Atışlarını dikkatli yap dedi.
That's a hit.
Kamyonlara vuracağız sadece herhalde.
Confirmed hit. Convoy clear. Let's move.
Tamam. Hadi bakalım. Let's go.
Looks like they're moving out. Something's up.
O jetler metler geçiyor yalnız. Stadyumda bizim adamı kurtarmamız lazım. Keskin nişancıyı oraya yerleştirdik. Harbiden de güzel bir açı yalnız. Baktığı açı güzel bir açı.
All right, let's load up.
Anam kıyamam. Kapıyı açamadın mı sen? Gel gel. Kıyamam ben sana. <laughs> Seviyor bir de.
Watch and learn, kid.
İzle ve öğren ufaklık. Sen kimi ufaklık diyorsun lan göt.
We're moving Ajax, so our window's closing fast. We'll hit him at home plate and work our way up from there.
Oğlum çok tatlı lan köpek. Yemin ediyorum içim ısındı Riley'e.
Approaching gate.
Aha.
Blow the charges when you're ready.
Hazır olduğunda. üç, iki, bir.
Deploy now!
Vallahi koydum çocuğu.
Weapons free!
Vallahi koydum çocuğu. Ateş serbest.
Sıkı tutun, sıkı tutun. Ananı avradını. Vallahi yardık, içeri girdik. Oha, köpeğe bak. Helal lan Riley.
Ajax is through this atrium! Move, move, move!
Yakaladım çocuğu.
Hurry, four more guys get here!
Oğlum köpeğe sıkmayın lan. Ne kadar göt, göt bir herifsiniz. Köpeğe niye sıkıyorsunuz?
Target, keep firing!
Dur bakayım, ben bunlara bir bomba saldım. Hadi ama.
Gotta reach Ajax! Keep pushing forward! Reinforcements coming in!
Gerçi pek de bomba sallamanın pek bir manasını görmüyorum. Pek bir hasarı yok gibi yani. Açıkça bakacak olursak. Merhaba hocam.
Cover to cover! Push is clear! Don't get pinned down! Ajax is just ahead!
Bir saniye. Ben bir can doldurayım.
Target down!
Ben bir can doldurduktan sonra devam edeyim.
Almost to the target! Let's mop up! Hurry! Four more guys get here! Keep firing! Move!
Tamam.
Ajax won't last forever!
Tamamdır. Hadi yürüyün.
Ajax should be up here. Fingers on triggers.
Nereden? Buradan mı? Tamam. Riley yolu biliyor ya. <laughs> Allah'ım yarabbim, şuna bak nasıl yapmışlar köpeği. Kıyamam.
This should be where they're holding Ajax. Check it out with a remote sniper.
Ha, uzaktan nişancıyı kullanılıyor. Nasıl kullanacağım? Ne? Tamam. Hemen bakalım.
Breach on your shot.
Ha.
On you.
Önce hangi hangi salağa vursam? Bunu vurayım.
Go, go, go! twelve o'clock! twelve o'clock! One on the left! Clear right! Room secure!
Öh, jilet gibi vurdum valla.
Where is he?
Daha karşıda.
Where is he? Where did you take him?
Lan bir köpekten mi korkuyorsun? He, kalıbına sıçayım senin ben.
Where is he? Where is he? I don't know what he is!
Nerede o?
Riley's got his scent.
Let's go.
No, no, yo, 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 yo no.
Yazık oldu. Ki zaten ölecektin yani. Düşman askeri seni. Davurun tohumu. Anasını sikeyim. Köpek roket yedi.
Use the remote sniper to clear those R P Gs!
Riley iyi misin oğlum?
R P G!
Oğlum bir R P G var bir yerde. Keskin nişancıyı kullan diyor bana. Aa gördüm lavukları. Dur dur dur. Şunun kafasına bir tane, şunun kafasına bir tane. Şunun kafasına bir tane. Şurada da var. Şunun da kafasına bir tane.
All clear.
Ay. Çok eğlenceliydi.
Stick with Riley. He'll lead us to Ajax.
<laughs> Yok mu başka? Hadi hocam. on yılda falan geleceğiniz herhalde. Buna ne?
Enemy patrols. Probably a dozen guys total.
We don't have time for this. Gas masks on.
Maskeyi tak.
Throw gas under the door.
Kapının altından G veya orta fare. Tamam.
Throw some gas in there!
Oh, çek çek ciğerlere çek. İyidir iyidir.
Move them again.
Çek çek ciğerlere çek. İyidir iyidir. Yakala yakala oğlum, yakala yakala yakala.
Enemy personnel. Window. Nine o'clock.
Bir rahat vereceğiniz mi?
Bad guy taking some cover.
Sağ ol be. Yakala onu. Hiç uğraşmayalım. Helal. Hiç uğraşmayalım. Uğraştırmayın bizi.
Riley's picked up the scent again.
Greenway Park. Toplantı salonu. Evet. Greenway Park'ın San Diego San Diego Tsunami.
Must be close now.
Burası ya toplantı salonu ya da bir şey çekim salonu. Ay iyi, buralar çok karanlık. Hiçbir bok göremiyorum yalnız.
This must be where they're holding Ajax.
Keegan, Logan, see if there's another entrance. We'll wait here for your signal.
Aa, bu kapıdan girecekler. Burası yıkılmış zaten. Abi çok karanlık yapmışsınız ve ben bile önümü görmüyorum. Bir geçen videodaki gibi şu anlık bir... Aferin lan sana. İyi gördüm bu arada.
Hiçbir bok gözükmüyor ki şu an. Oradan mı? Tamam.
We found another door. No guards.
Wait for your go.
Logan, get over to that door. We'll hit him with the gas first.
Ha, yine gaz bombası. Hadi bakalım. beş dört üç iki bir. Şimdi. Delik deşik. Delik deşik bu arada.
On Riley, he's found Ajax!
Ha, Ajax. Hiçbir bok gözükmüyor ki abi. Ya bir ışık yakın.
Ajax! How is he?
Nasıl o?
It's bad.
Son of a bitch. Hang in there, Ajax. Hang in.
Rourke. It was Rourke. He's targeting.
Surları hedef alıyor mu?
Look. The wall.
Mark yapacak.
Come on, hang in there, Ajax.
Hocam
He's gone. Damn it.
dayanacağını sanmıyorum yani. Genelde hep öyle oluyor. Tsunami.
Merrick, you gotta look at this.
Get him ready to move.
Oo, burada tüm ekip var. Ben neden yokum? Amına koyduklarım.
Rourke's targeting ghosts.
Ben niye yokum burada? Şu benimdir kesin.
Who the hell is Rourke?
No time to explain, kid. They're coming in. We need to move. Keegan, bring him.
Geliyorlar.
We leave now. You boys did okay, but you need to get back to L A now. Incoming! Back down! Logan, thin him out with the remote sniper! Take fire! Contact thirty meters. Use the remote sniper!
Tamam, sakin olun. Sniper kullanacağım. Sakin olun. Sıkıştığımızın ben de farkındayım.
Those choppers are our ride out of here. We'll take the one on the far side of the field. Take out those L M Gs! Clear! Go, go, go! Cover us! Give us some cover and fire! We made it. Thanks. Take it off.
Başka var mı?
We're good. Now get yourselves home.
All right, leave it! Riley!
Kap onu, kap onu, kap onu, kaçmasın.
Care package, the chopper!
Helikoptere bineceğiz yavrum, az kaldı, dur. Önce bir etrafımızı temizleyelim.
Get to the chopper! He's in the open! Logan, the chopper!
Tamam lan, anladık. Geldik işte. Yürü yürü yürü.
Cover us with the remote sniper so we can take off!
Take out the turret!
Tamam.
Command, this is Viking. We've acquired an enemy helo and an R T B from south of the wall. Do you copy? Hesh, Logan, can you hear me? Dad? We've got a full Federation division moving on Fort Santa Monica.
Var mı başka?
You boys have to get back here quick. Dad! Dad!
Tamam. Başka da yok herhalde. Allah herkesi vurdu. Neyse, o da onların olsun artık.
I'd seen soldiers recover their fallen before,
Sniper orada bıraktık.
but none like these men. There was a reverence to how the ghosts treated Ajax. The exact opposite of how he must have died.
Hayaletler Ajax'ı hayatta tutmaya
If this man Rourke had killed him, he'd taken his time.
başarısız oldular yani.
Now, he was actually hunting the ghosts.
Adamı öyle bir dövmüşler herhalde. Adamın hayatta tutunacak şey olmadı.
But here, once again, the Federation was attacking us, and we were headed into the chaos. Somewhere in the middle of that battle was our father. We had to find him.
Evet, babamızı bulmaya gidiyoruz. Eve. Los Angeles'a geri döndük. Eve dönüş. sekiz Haziran Santa Monica Hisarı'nda Los Angeles'tayız.
Weapons down! Viking! How can we help? Command!
Ve ben burayı bir sonraki bölüme bırakmak istiyorum. Üçüncü bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.